Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizleri bekliyor. Hemen karşımıza alalım. Barış Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İç piyasalardan başlayalım. Ağırlıklı olarak dış konuştuk ama beklentiler oldukça önemli bir süredir. E, ekonomi reform paketine ilişkin beklentiler yoğunlaşmış durumda. Bugün Başkan Erdoğan'dan dinleyeceğiz detayları. Beklentiler nedir? Piyasalar açısından olası fiyatlamalar nasıl şekillenir sizce?
Evet, yani uzunca bir süredir bekliyoruz tabii reform paketini. Özellikle işte bu geçen sene Kasım ayındaki o Merkez Bankası Başkan değişiklikten sonraki süreç içerisinde bugüne kadar hep yani bu reform paketi hazırlığı, hazırlığıyla ilgili açıklamaları takip ettik tabii ki. Ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamalarını hep gördük ve bunlarla ilgili olarak bunları uygulayacağımız, kararlılıkla uygula, uygulayacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın açıklamasını da yapmıştı. Şimdi o günü geldi. E, saat işte on beşte bugün açıklamalar yapılmaya başlanacak. E, burada tabii piyasaların e, görmek istediği şey neler e, diye baktığımızda aslında herhalde en ön plana e, enflasyonla mücadele, işte fiyat istikrarının e, nasıl sağlanacağı, e, cari açıkla nasıl mücadele edileceği gibi e, yani birçok sektörü aslında ilgilendiren bir e, paket açıklamasının olmasını açıkçası bekliyor diye düşünüyorum piyasalar. Zira e, bu Kasım ayıyla e, bugüne kadar geçen süreç içerisinde zaten e, yani burada bakanlık düzeyinde sektör temsilcileriyle e, birçok örgütle e, görüşmeler de yapıldı. Onların da görüşleri alındı. E, herhalde büyük ihtimalle onların da e, dilek, istek ve işte talepleri de bu noktada değerlendirme içerisine alınmıştır diye düşünüyorum ve e, sektörün e, birçok sektöre geneline yayılan bir reform paketi belki burada ortaya çıkmasını umut ediyoruz. E, böyle bir şey çıkarsa tabii ki özellikle ileriye yönelik daha doyurucu ve bu plan uygulanması noktasında yapısal anlamda dönüşümü kalıcı bir şekilde sağlayacak bir sonuç ortaya çıkma beklentisini bu noktada herhalde gündeme getirir diye düşünüyorum. O açıdan dediğim gibi burada özellikle işte finansal istikrar, fiyat istikrarı konusundaki adımlar, işte kamu maliyesiyle ilgili gelişmeler, bunlarla ilgili açıklamaları burada bekliyor piyasalar. Bazı ön açıklamalar geldi. Bunlarla ilgili tabii detayları da merak ediyoruz. Dediğim gibi burada piyasa bunu istediğini aldığını anlarsa bunu da Türk lirası varlıkları üzerinde herhalde olumlu fiyatlar diye açıkçası ben şu anda düşünüyorum açıkçası, böyle söyleyebilirim.
Peki e, BIST yüz endeksi özelinde değerlendirmek gerekirse hangi seviyeleri takip etmek lazım? Hafta içerisinde bin beş yüz seksen seviyesine kadar yükselen bir endeks hareketi gördük.
Hı hı.
bin beş yüz seksen iki tarihi rekor seviyelerinde bulunuyor. Ne dersiniz?
Evet.
Evet, endekste e, dün geldiğimiz nokta, daha doğrusu dünden önceki kapanış bunu işaret etmişti biraz. E, bin beş yüz seksen ikide daha önce gördüğümüz işte bir zirve seviyesi vardı. E, işte orası Ocak ayında gördük orayı. Daha sonra geri çekilmelerden sonra oluşan bir düşüş trend çizgisi oluştu orada. E, onun direnci bin beş yüz altmış beş civarındaydı. E, onun üzerine geçmeye çabası gösterdi ve yani onun üzerinde kalıcı olamadık. Yani bin beş yüz seksene kadar yaklaştı. Daha önce dediğimiz o zirve seviyesine geldik. Yani burada aslında e, risk iştahının e, zaman zaman değişkenlik gösterdiği dönemler içerisindeyiz. İşte bu hafta itibariyle hep takip ettik. İşte yurt dışı piyasalarda da dalgalı seyirler olduğu, satışların olduğunu, alımların yeniden ağır bastığını görüyoruz. Mesela bugün baktığımızda e, tahvil faizlerinde şu dakikalar itibariyle Amerika'da on yıllıklarda yeniden bir altmışın üzerine doğru bir hareket var. Ve e, vadelilere baktığımda Amerika'da eksiye geçtiğini görüyorum. İşte Av-, Avrupa'da da yine ekside hareketler var. Bizim tarafta da şu anda endeksin bundan olumlu ayrıştığını görüyoruz. Yani burada sıfır yirmilik, yüzde sıfır yirmilik bir artış var. Ee, burada da yatay bir hareket. Ee, bir, bugün herhalde bizi biraz bekleyecek gibi gözüküyor yurt dışının bu eğilimiyle birlikte. Tabii gözler demin de konuştuğumuz gibi ekonomik reform, e, paketinde, e, olacak. E, dediğim gibi buradan piyasaları tatmin edici bir sonuç çıkarsa özellikle, özellikle sektörler bazında açıklanan, e, paket detayları içerisinde bunu piyasalar olumlu algılarsa e, bunun bir yukarı hareketini görürüz ki zaten biraz belki de bundan ayrışıyor olabiliriz. Bu beklentilerin ne olabileceğine ilişkin bir etkiyle belki biraz daha pozitif ayrışıyor olabiliriz. Ama biraz yatay bir hareket herhalde saat üçe kadar, e, görme ihtimalimiz var. E, seviye olarak konuşacak olursak, e, mesela bugün yine bin beş yüz altmış beş civarı, e, direnç olarak yine takip edilmeli. Bahsettiğim direnç çizgisi olarak takip ettiğim yer. Aşağıda da bin beş yüz yirmi beş, e, takip edeceğim, e, destek seviyesi olacak. Bu bölgeden hangi tarafa doğru, e, taşarsa hareketlilik, o tarafa doğru yukarı hareket ya da aşağı hareketin hız kazandığını bence görebiliriz. Açıkçası yükselişin hızlanması için herhalde bin beş yüz seksen üzerinde bir kalıcılık, e, bir tutunma görmemiz lazım. Dediğim gibi bugünkü reform paketi iyi şekilde yorumlanırsa, bir yukarı hareket görürsek endekste, hafta kapanışı bin beş yüz seksen üzerinde yaparsak artık bin altı yüz ve üzeri seviyelerde konuşmaya başlayabiliriz. O açıdan gün ortasından sonraki gelişmeler herhalde endeks içinde, e, belirleyici olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Barış Bey, bir diğer alternatif olarak yine sizin de bildiğiniz gibi piyasalarda beklentiler alınır ve gerçekleşmeler satılır. Tabii ki de reform paketinin içeriği önemli. Ee, oldukça tabii e, hani detayları bilmediğimiz için daha çok olumlu beklentilerde satın alınmış durumda. E, paketin açıklanmasının ardından piyasalarda bir realizasyon hareketi bekler misiniz?
Hı hı.
Diğer bir olasılıkla böyle bir durum söz konusu olursa yatırımcılar hangi seviyelere dikkat etmeli?
Hı hı.
Ya şimdi bu paket, yani Merkez Bankası'nın aldığı kararlar daha hani kısa vadeye yönelik, kısa vadeli etkileri yaratılmasına yönelik. Reform paketi daha orta uzun vadeli periyotta, adı üstünde reform diyoruz ve yapısal anlamda değişiklikleri içermesini bekliyoruz. Bunları eğer içerecek şekilde ise orta uzun vadeli beklentilerin olumluya dönmesi açısından bir fayda sağlayabilir. E, tabii beklentiler çok da alındığını düşünmüyorum. Yani belki de çok olumlu bir şekilde beklenti olsaydı belki de bin beş yüz seksenin üzerine geçmiş orada bekliyor olurduk şu anda. Eğer öyle bir durum olsaydı o zaman belki bence kar satışlarından bahsedebiliyor olurduk diye düşünüyorum. O yüzden yani yurt dışındaki şu andaki hafif netameli görünüm, biraz böyle o taraftaki şimdi yeniden gözlenen o satış eğiliminin de etkisiyle e, yükseliş belki çok hızlanamıyor belki o anlamda ama dediğim gibi bu açıklamaların gelmesinden sonra e, aynı şekilde tekrar edecek olursam e, olumlu algılandığı noktada orta uzun vadeli bir periyot için daha olumlu bir gidişata e, yönelim olacağından, bu beklentiler artabileceğinden ben endekste e, yukarı hareket olmasını açıkçası beklerim. E, belki tabii ki ara sıra satışlar olacaktır ama dediğim gibi bin beş yüz yirmi beş destek seviyesini bugün önemseyeceğim. Onun üzerine de kaldıkça, onun altına inmediğimiz sürece yani tekrardan yukarı beklentimi koruyorum. Dediğim gibi bin beş yüz seksende burada izleyeceğimiz direnç olacak. E, bu aralıkta nerelere taşıyacağımızı bence bugün bakacağız diye düşünüyorum. Çok ciddi bir satış baskısına karşılayacağımızı beklemiyorum bu kararların ardından ben.
Evet, peki küreselle devam edelim. Dün Avrupa Merkez Bankası'nın kararını takip ettik. Piyasalar için oldukça rahatlatıcı mesajlar geldi.
Evet.
Gelecek hafta Amerika Merkez Bankası'nı takip edeceğiz. Her ne kadar bu rahatlatıcı açıklamalar gelse de siz de bahsettiğiniz tahvil faizleri yeniden bir nokta altı seviyesinin gördü. Ee, ve e, bir diğer taraftan da dün A B D spot endekslerinde rekor seviyelere de ulaşıldı. Buradaki görünümü nasıl aktarmak lazım, nasıl okumak lazım, nasıl bir beklentiniz var?
Evet, şimdi tabii bu hafta tabii yani tahvil faizinin gidişatı açısından oldukça yakından takip edilen gelişmelere sahne oldu. Yani mesela bu hafta Amerika'dan tahvil iadelerini takip ettik. üç adet, üç, on ve otuz yıllıklar. Aslında bakıldığında hani korkulduğu şekilde kötü sonuçlanmadı. Talep geldi. Dünkü tahvil iadesine de iki, iki, iki katından fazla talep geldiğini görüyoruz. Dün tabii E C B Başkanı, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın açıklamaları da piyasaları bir nebze de olsa rahatlattı diyebiliriz aslında dünkü açıklamalardan o anki görüntüye baktığımızda. Yani tahvil alımlarının miktarının az artırılmasına ilişkin açıklamalar da yaptı aslında ama bununla ilgili net bir rakam konuşulmadığını söyledi ama alım hızının artırılacağına değindi. Aynı zamanda toplantı metninde de bakıldığında e, refinansman operasyonuyla birlikte bolca likidite sağlamayı sürdüreceğini söylediler. E, bu da aslında e, parasal teşviklerin e, sürdürülmesi yönünde beklentinin şu anda devam ettiğini bize gösteriyor. Bu da bir nebze de olsa biraz rahatlama yarattı. E, Fed'in devamında Powell'ın açıklamaları, Yellen'ın açıklamalarına paralel şekilde destekler sürecek açıklaması geliyor.
E, beklentilerini de olumlu revize ettiler. İşte enflasyonda biraz yukarı yönlü revize, büyümede de biraz yukarı yönlü revize iki bin yirmi bir için. E, ama bakıldığında şimdi piyasada yeniden bir sanki hafif rahatsızlık var gibi gözüküyor. Yani yayına girmeden önce yine bir altmışın üzerine çıkmıştı on yıllık A B D'de. Şimdi yeniden bir altmışın altında biraz buralarda sanki denge bulacakmış gibi de bir görüntü veriyor gibi gözüküyor. Yani bir altmışın üzerine hızlı bir şekilde hız, hızlanma olmadığı sürece yani piyasalarda şimdilik çok da fazla böyle panik havası sanki oluşmayacakmış gibi geliyor. Yani bu açıklamalar rahatlatıyor. Enflasyon verisi geldi mesela. Bugün mesela üfe gelecek Amerika'dan. E, Amerika'dan gelen tüfe verisi e, çok büyük bir enflasyon endişesi yaratmadı. Onda bir rahatlaması var. O yüzden yavaş yavaş bu e, faizler e, buralarda denge bulmaya başlarsa e, yurt dışında endekslerin de biraz daha e, salgının gidişatına yönelik o bir haftadır, iki haftadır belki takip ettiğimiz, hatta biraz daha fazla e, döngüsel sektörlere yönelim, e, işte hisse değişimlerinin olduğu e, fiyatlamaları devam ettiğini görebiliriz açıkçası diye düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki günler içerisinde gelecek verilerde enflasyona dayalı beklentilerde hızlı bir yukarı hareket olmazsa ben piyasanın da buna yavaş yavaş alışacağını e, düşünüyorum. O yüzden zaman zaman yükselişler görsek de özellikle on yıllık, on yıllıkları takip ediyorum. Yani bir altmış bir altmış iki üzerinde geçmeden hızlı bir hareket olmazsa e, küresel anlamdaki risk iştahının da e, devam ettiğini görebiliriz. Bu da bize olumlu olarak da yansır açıkçası endeks tarafında diye düşünüyorum.
Evet Barış Bey, bir diğer taraftan tabii gelişen ülke para birimleri ve piyasaları üzerindeki etkiyi de diğer taraftan konuşuyoruz. Hafta içerisinde dolar endeksinin doksan iki seviyelerine tekrar yükselmesi, tahvil faizlerindeki artış, hisse senedi piyasasından çıkıştan ilk etapta gelişen ülke para birimlerinin risk altında olduğu konusunda yorumlar geliyor. E, I M F'in de son dönemde e, gelişen piyasalardaki e, çıkışın iki bin on üç varlık alımlarının azaltılması krizi seviyelerine yaklaştığı yönünde açıklaması var. Gelişen ülke piyasaları için nasıl bir risk unsuru var şu anda piyasada? Nasıl bir etki görürüz? Burada yatırımcılar için nasıl bir uyarıda bulunursunuz?
Hı hı. Şimdi tabii kısa vadede oluşan e, hani beklentiler, yani piyasanın beklentisiyle merkez bankaları üzerindeki beklentiler e, şu anda birbirinin zıttını gösterdiği için e, şu anda gelişmekte olan ülke para birimlerinde de aşağı ve yukarı sert hareketler görüyoruz. Mesela hafta başında Türk lirası e, hızlı bir değer kaybı yaşadı. Sonra toparladı. E, tahvil faizlerinin hareketine duyarlı olmaya devam ediyor gelişmekte olan ülke para birimlerinin çoğu hala. E, o yüzden e, tamamıyla aslında piyasa beklentisinin gidişatına herhalde biraz endeksli oluyor gibi gözüküyor şu aşamada ama merkez bankaları duruşunu, enflasyon konusundaki ya da piyasaya vereceği teşvikler konusundaki duruşunu enflasyon verilerinde çok hızlı bir hareket olmadığı sürece değiştirmediği müddetçe ben önümüzdeki süre içerisinde dediğim gibi bir hareketlerin normale dönme eğilimi taşıyabileceğini düşünüyorum. O yüzden son zamanlarda Son bir iki hafta içerisinde faizlerdeki hızlı yükseliş tamamen piyasanın enflasyon hızlı bir şekilde geliyor ve merkez bankaları da beklenenden çok daha kısa sürede varlık alımlarını azaltmaya başlayabilir, bunu kesmeye başlayabilir. Faiz arttırımlarını daha erken yapmaya başlayabilir. Beklentisi biraz gündeme geldi. Bunun etkisiyle böyle bir durum olduğunu görüyorum bir taraftan. Aynı zamanda faizler yükselince işte Amerika'da reel faizlerin de yükseldiği ortamda e, dolara talep olunca, dolar yükselince bir taraftan değer kaybı yaşanıyor. O yüzden dediğim gibi faizlerdeki gidişatın e, biraz daha rayına oturduğu bir süreci yaşayabilirsek önümüzdeki haftalardan itibaren e, o tarafta biraz daha bir e, daha bir sakin bir seyir belki gözlenebilir gelişmekte olan ülke para birimleri içerisinde. Yani baktığımızda mesela bugün faizlerde yeniden bir altmışa doğru A B D on yıllıklarda yukarı hareket olunca gelişmekte ülke para birimlerinin genelinde yine bakıyorum şu anda bir değer kaybı var ve Türk lirası yine yüzde bir civarında bir kayıpla şu anda yine en başta gözüküyor. Yani bunun e, olabilmesi için biraz daha dediğim gibi faizlerdeki seyrin yavaşlaması lazım. Merkez bankaları dün E C B'de de gördük, duruşlarını kısa vadede değiştirmeyecekler. Piyasada buna ayak uydurmaya başlarsa ben dediğim gibi gelişmekte ülke para birimlerinde biraz daha yine hareketlerin durulmasını beklerim açıkçası diye düşünüyorum. Bu bizim para birimimizde de bu noktada yarar. yedi yetmiş sekiz yedi seksen bölgesini test ettik. Tekrardan onun üzerine bir hareket şimdilik beklemiyorum. Bugünkü dediğim gibi saat üçten sonraki açıklamaları da burada merak ediyoruz. Orada göreceğiz. Bu da dediğim gibi olumlu bir şekilde algılanırsa kur tarafında aşağı yönlü hareket eğilimi belki biraz daha gözlenebilir diye beklentimi şu anda taşıyorum. Diğer açıkladıklarımla beraber.
Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün, çok teşekkür ederiz değerli yorum ve katkılarınız için.
İyi yayınlar, sağ olun.
Çok sağ olun.